Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümleri izlemek istiyorsanız sağ üstteki i butonundan ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler. Oğlum çok fazla böyle rastgele yerlere atıyor bazen, sinir oluyorum ona. SLR, mini bir de. Şuraya biri indi de onu göremiyorum galiba. İçeride birileri fight. O içeriye hiç bulaşmak istemiyorum ya. O içeri çok sıkıntı. Aa, birini gördüm şurada. Sağda biri mi vardı? Şuradan sağlı oynayalım ya. Bak buradan geçen de düştüm. Düşmemem lazım. Ama buradan da sağa geçilmiyor galiba. Dur şu aşağıdan oynayalım ya direkt. Oğlum adam göremedik lan. Ortada bir yerdeler ya. Bak burada birini vurmuşlar. İçerideler galiba ya. Burada galiba. Sağda da var. Gördüm. Oha! 3 kişiler lan. Tamam. Ah be, can yoktu. Neyse olsun. Ona da razıyız abi. Ayak sesi var. Bot bot. Lan! Oğlum ne yaptı o bana? Ölüyorum. Lan sal! Sal! <laughs> Ya ciddi mi ya bu? <laughs> Oğlum bunlar çok fazla vuruyor, bu ne? <laughs> Ulan ya. Of, 6 puan. Oy, benim olduğum yere geliyorlar lan direkt. Hayır ya. Anak var lan şurada. Bir dakika, şunu yumruklayacağım. Şunu yumruk... Tüh! Ulan Bilal, ne güzel yumruk atacaktım adama. Mantar boş abi, girdik direkt. Aga safe zone sıkıntı. Yani Yasnaya şuraya oynar. Büyük ihtimal vardır yani Yasnaya, o yüzden buraya oynar. Bu evler varsa yine bu taraflara oynar diye düşünüyorum. Ben tam şuraya oynayacağım. Orası iyidir ya herhalde. Kötüyse bir tık daha önlere de gideriz. Ama şu kısımlarda bir şeyler yaparız. Aha, buggy var burada, bu yeni mi geldi lan? Sesi gelirdi ya yeni gelse. Yeni gelmemiştir bence. Oha, adam var lan bunda. Aha. Aa, mermi işlemedi. Bu ne abi? <laughs> Tipe bak. Let's go, gidelim. Adam var. Gideceğim yerde adam var abi. Şaka gibi ya. Lan nereye gitti adam? Bir dakika. Aga her yer dolu. Lan yanlışlıkla silah değiştirdim. Ver M4'ü bana. Şaka mısın ya? Ver lazerimi de. Önümdekini gördüm. Bir dakika. Ay nereden yedik? Abi kırmadı kalkanı ya. Kurdum bastım ya. Lanet olsun, bastım o tuşa ya. Üzücü. 16 puan. Kankalarım direkt şu alta iniyor. Biz şu ooo ileriye de gidiyorlar. Oğlum nasıl benden önce inebiliyor o kadar ya? Gerçi şuradan başlarsam benden önce inmiş olmayacak ya. Aa ne? Ne oldu abi? Ben nasıl buraya indim oraya inecek gözükürken? Öldüm mü? Ölmedik. Burada. Ah ulan. Aa biri dibimde lan. Ah ulan ya. Aha bot geldi lan direkt. Aynen bot. Okey, burada durabiliriz. Şu üste çıkanlar olabilir mi acaba? Var ya, oraya net adam çıkacak. O yüzden gitmeyeceğim oraya. Şu üst de güzel yer ama yani. Her yeri görüyoruz. Oo, güzel safe mi? Sola doğru attı. Direkt şuraya gidelim ya. O ne?
Aa, araba var burada. Bu spam değil bu arada ya. Böyle bir spam yok. Ulan arabam gazda kaldı ya. Aa, safe'i güzel attı. Hemen şu yanına geçebiliriz abi. Bir diğerine mi geçsek ya? Burası sanki daha iyi olur. Oy 8x falan da varmış. Güzel. Oyuncu sayısı kalmadı yani. 5 kişi kaldı sadece. Onlar var ya şu dağlara net sıralanacak ha. Acaba şimdiden dağa mı gitsek? Safe'i buraya atar mı ki ya? Şu dağa geçebiliriz aslında şimdiden. Adam var. Burada. Okey. Orada adam olduğunu gördük. Bence dediğim yere geçelim ya. Orası daha güzel geldi gözüme. Bura bence net daha iyi. Dibimize drop attı. Gördüm. Aa, adam açıkta değil mi? Araba. Ne? O araba ne yaptı? O arabanın ne yaptığını anlamadım. Bir şeyler yaptı o ama anlamadım. Drop'a mı gitti? Ne yaptı lan o? Buraya mı gitti? Buraya mı gitti? Ses bir anda kesildi ya. Aa, şu adam mı? Evet. Şurada adam var. Şuradan biri iniyordu var ya. O araba tüm dikkatimi bozdu yani. Aha, gördüm birilerini. Hadi be. Beni görmüşler bu arada. Yedi bir tane. AVM'si var. O merkezde AVM var lan. O da yedi. İkisi de birer tane yedi de. İkisinde de AVM var. Benim bölgeye almış adamlar. Aha, safe'i bir tık ileriye attı. O adamlar da safe'te değil. Şurada safe'te olabiliyoruz. Benim araba yalnız bunlara doğru ya. O yüzden arabayı almayacağım. Arabasız devam edeceğim. Abi şuralarda adam olabilir mi ya? Hiç gözükmüyor vallahi. Bir boost fullleyelim. Bu arada sadece bu adamlar yok ya. Başkaları da var ama neredeler acaba? Şu kalkanın orada adam olabilir mi? Oğlum şunun içinde adam mı var? Bana mı öyle geliyor? Harbiden adam var lan orada. <laughs> Tipe bak. Dur buraya sonra geliriz. Şimdi şurada duralım da gazla birlikte oraya ilerleyeriz. Şurası daha iyi yer. Aha, AVM sıktı soldan biri. Aha, AVM ile öldürdü birini. Karşıdakiler AVM ile kill aldı abi. AVM'li şuradakini mi vurdu acaba dedim. Bana sıktı şu anda. Ben tekrardan bir o yere geçeyim bu arada. Allah beni net görüyor lan. Aa, soldan da bir AVM sıktı. Bir saniye. Acaba başka... Lan! Neredesin? Gördüm. Çok iyi. Yalnız bu nasıl bayıldı? Bir tane gördüm orada. Allah! Yanlış pik. Oy, çok iyi vurdu lan. 1 vs 2 kaldık. Safe'deyiz. İkisinde de AVM var ama ya. Sıkıntı biraz. Bir boost'u fullleyelim hemen. Aha, arabaya geçiyor lan, bir dakika. Sıktı. Sıkıntı. Diğeri ne yaptı abi? Diğeri ön kalkana mı geçti acaba? Görmedim onu. Burada. Yedi bir tane. Ben diğerini çözemedim bu arada. Diğeri koştu mu lan acaba? Bak o bize sıkıntı yaratacak ya. Bir daha. Hadi be. Hadi be oğlum. Yakın bir saniye. Adam direkt sağda. Gördüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tut şu bombayı. Tut şunu abi. Şunu da tut. Aa, diğeri oynuyor. Abi acaba şu önü ağaca falan mı indiler ya? Direkt şurada bir yerde ya. Dediğim gibi abi o adam bana rushlamış. Şöyle iki tane smoke attım. Oy, o çok kötü oldu, bir dakika. Soldan geliyor biri. Biri burada.
Lan ölmüyor. Ya nasıl ya? Hayır ya, alabilirdim. 16 puan. Bak herkes en önlere iniyor. Biz bir tık daha arkaya inelim. Çocuk buraya mı iniyor? Nereye iniyor lan bu? Oğlum bak oyun çok fazla böyle geri atıyor ya. O çok sinir bozucu ya. İstediğin yere inemiyorsun. Neyse şuradan başladık. Güzel. Seviye 2 kask yelek artı Uzi. Ayak sesi var. Burada. Lan bana kim vurdu? Şuradan vurdu. Lan hayır. Oy çok pis yedim. Kilimi çalmamış. Ama can yok abi. Nice. Oğlum ya adam benim oyunumu yok etti ama ya. Bir can bıraktı lan beni. Headshot atmış bir de ya Allah'ım SKS ile. Kitin. Aa! Bir tane daha varmış. Biliyordum olacağını da. Yine de bakayım dedim, olmadı. Ayak sesi var. Buradan geliyor. İçeride. En sağ oda. Okey. Vallahi varmış burada adamlar. Arkadaşları nerede acaba? Oğlum her şeyi niye atıyorsun ya? Allah Allah. Ne gerek var? Anam! Nerede o? Bir tık geri abi. Oğlum ya böyle ani şeyler yapmayın. Arkadaşları da buradaymış. Nerede lan bu? Ses var. Oo sağda dolu. Lan hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oy sağda da var solda da var. Bir boost. Kötü oldu bu ya. Ne yapıyorsun kanka? Bot taklidi falan mı yapıyorsun ya? Duydum. Aa bu tek. Nasıl yani ya? Nasıl direkt öldü bu? Gördün bunu? Ha okey, o bot taklidi yapmıyormuş. Harbiden botmuş o. Aa solda da adamlar var. Sol evler de dolu. Soldaki büyük evde galiba. Aa şurada da kalkan var ve adam var orada galiba. Evlerde de adam var. Şuraya gitsem evler beni görüyor ya. Yeni safe zone'u attı. Ortada bir kulübe var. Direkt ortadaki kulübeye kafa atılabilir abi. Şurada airdrop var. Aa kulübeye bakmadık biz. Kulübe boş mu diye. Kulübe var ya boşmuş ha. O kısmı da kullanabiliriz. Aa biri koşuyor lan açıktan galiba. Evet açıktan adam koşuyor. Bir dakika. Onu spreyleyelim. Ya nasıl ya? Ulan ya inanılmaz. Adam da son anda kurdu ha kalkanı. Gördüm diğerinde. Ay vurdu bir tane. Hemen boost basmam lazım. Neyse safe'e gidelim bence hiç uğraşmadan. Evdekiler bana var ya gelebilir ha. Lan hayır. Gelmişler. Harbiden ev bana rushlamış bak. Oha headshot attı. Ya hayır ya. Yapmayın. Lan hayır. Ölüyor muyuz? Galiba öldük abi. Galiba ölüyüz. Şunu basmam lazım şimdi. Dur dur dur. Anasını satayım, içeri girmem lazım. Aha vallahi girdim. Bir şekilde girdik. Aga ölüyordum ha. Şunları görüyorum açıkta da. Diğeri nerede onların? İki taneydi bunlar. Bir enerji basalım. Hadi be. Yedi bir tane. Şurada.
Tamam. Bir daha bak. Nasıl? İkinciyi yedin. Nasıl lan? Oy, AVM'si var. İşte bak ya. Aa, bunlar alanda kalıyor lan, bir saniye. Soldakini vuracağım. Şimdi AVM'li sıkıntı yaratacak abi. Oy! Lan diğer taraftan öldüm ya. Ne yapmış orada? Yılanlamış. 23 puan.